Sıcacık yataklarımıza, yorganlarımızı alalım ve uyuyup hemen bunu izleye izleye uyuyalım lütfen. Şimdi bugün yeni sürümü deniyoruz. Bakın şöyle şurada bir şey var. Kız var. Şurada şöyle bir şey var şurada. Bakın şimdi bizim alacağımız şu. Ama ben bunu bulamıyorum. Ve şu saçı. Şurada P K X D'si var. Ve çok güzel değil mi? Şurada bir şey var. Şurada bir şey var. Ve şurada hemen oynamaya basalım. Ya benim neden şarjım olmuyor? Bursting burst, I'm say ever someday. I'm fire, I'm fire, my world is up there. Ooh, I someday. Ooh. Bursting burst, I'm say ever someday. I'm fire, I'm fire, I'm the neighbor someday. Amea, Rails king were out there, you and I'm a slammer. Hey, crush, I'm a gosh. Bursting burst, I'm say up above someday. I'm fire, I'm fire, I'm a someday up. Wherever. Only I'm a hug I do. Only I'm a hug I do. Is Josephine only do. Only I'm a hug I do. Josephine do. Only I'm a hug I do. Josephine do. Only I'm a hug I do.
Evet şimdi. Evet. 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 Şimdi seviyemiz on dört. Şuradan bir şey giyinmek istiyorum. Şunu giyelim. Bu daha güzel bir şey. Elmas biriktiriyordum. Şimdi şuradan bir eve ışınlanalım. Daha en yeni olduğum için sadece iki ev var. P K X D'ye ben on beş yıl önce başladım. Şu var, şu var. İki tane ev var. Bir bu var, bir bu var. Neyse şimdi amacımız bizim göstereyim hemen. Şöyle şuradan ev satın almaya basalım. Konteyner evimiz var. Onu alacağım. Almaktan başka bir çarem yok. Neyse şimdi ışınlanalım robota. Herkes robot diyor. Şimdi buradan ben biliyorum. Şöyle şuradan buradakileri geçelim. Şöyle geçeceğiz artık. Videoyu da durduramam, mecburum. Hmm. Ee, hadi reklam artık ol. Olmuyor. Ben videoyu durdurup şey yapayım. Neyse şuradaki şeyleri, günlük şeyleri arkadaşlar toplayıp e, para kazanabilirsiniz günlük. Şuradaki haftalıklarla da hemen onları yapıp elmas kazanabilirsiniz. Ve son olarak yeni başlayanlar lütfen elmasını biriktirsin ve benim alamadığım o unicorn'u çok güzel arkasından gökkuşağı çıkaran şeyi alsınlar. Memnun yapmak isterim. Bye. Bye.